Hoş geldin. Bugün hepimizin zaman zaman içine düştüğü o anları konuşalım diyorum. Hani kendini biraz kaybolmuş hissettiğin, belki amacını sorguladığın, hayatında böyle bir sessizlik dönemine girdiğin zamanlar.
Evet, merhaba. Çok tanıdık hisler bunlar sanırım birçok kişi için.
Aynen öyle. Elimdeki bazı notlar, spiritüel metinler ve kişisel düşünceler de var bu konuda. Belki de diyorum, yaşadığımız o zorluklar, acılar, planlarımızın suya düşmesi falan, aslında sandığımızdan daha farklı bir anlam taşıyor olabilir mi?
Hı hı.
Belki de daha büyük bir resmin parçasıdır, ne dersin? Yani canımızı yakan şeyler bizi daha iyi bir şeye hazırlıyor olabilir mi?
Evet, bu incelediğimiz kaynaklarda sıkça işlenen bir tema aslında. Temel fikir şu, başımıza gelen zorluklar, başarısızlıklar, kayıplar, bunlar ille de bir ceza ya da bizim bir eksiğimiz olduğu anlamına gelmek zorunda değil.
İlginç. Yani bir tür ceza değilse ne peki?
Tam tersi olabilir diyor kaynaklar. Belki de bunlar bizim farkında bile olmadığımız daha büyük tehlikelerden ya da aslında bize ait olmayan, bizi yanlış yerlere götürecek yollardan bir tür ilahi koruma, bir çeşit yönlendirme.
Yani şöyle mi anlamalıyım? Mesela çok istediğim bir iş olmadı diyelim, kapı yüzüme kapandı. Veya işte bir ilişki başlamadan bitti.
Evet, tam olarak bu tür şeyler.
Bu durumlar aslında benim için hayırlı olmayan bir şeyden korunduğum anlamına mı geliyor? Şey bile hani o cevapsız kalan dualarımız var ya bazen, onlar bile bu çerçevede mi değerlendirilmeli?
Hı hı. Kesinlikle bu bakış açısını sunuyor bazı metinler. Çok net bir şekilde diyor ki sen değersiz olduğun için olmadı, o yol senin için doğru yol olmadığı için olmadı. Yani bir nevi sana uygun olmayan bir elbisenin üzerine olmaması gibi.
Anladım. Uygun olmayan elbise benzetmesi güzelmiş.
Evet, hatta bir kaynakta geçen ifade çok çarpıcıydı. Cevaplanmayan dualar bazen en büyük lütuflardır. Düşününce ne kadar doğru olabilir, değil mi?
Vay evet, bu gerçekten düşündürücü. Peki ya o sessizlik anları? Hani hiçbir şey olmuyormuş gibi hissettiğimiz, belki Tanrı bizi unuttu sandığımız zamanlar.
İşte orası daha da ilginç. Bu kaynaklar diyor ki o sessizlik anı aslında Tanrı'nın seni terk ettiği ya da unuttuğu anlamına gelmez. Tam tersi.
Tam tersi mi? Nasıl yani?
Şöyle ki bu sessizlik en derin, en köklü dönüşümün gerçekleştiği bir hazırlık dönemi olabilir. Tıpkı bir tohumun toprak altında sessizce çatlaması gibi. Görünmez bir çalışma var orada.
Yani biz farkında değilken bile bir şeyler mi inşa ediliyor?
Aynen öyle. Belki de en önemli inşaat o sessizlikte yapılıyor. Biz sadece yüzeyi görüyoruz ama derinde bambaşka bir süreç işliyor olabilir.
Bu bana senin de bahsettiğin o doğa metaforlarını içeren bir makaledeki ağaç örneğini hatırlattı. Çok hoşuma gitmişti o.
Evet, ağaç metaforu çok güçlü.
Köklerin biz hiç farkında değilken toprağın altında sessizce derine doğru büyüyüp güçlenmesi gibi mi? Yani dışarıdan bakınca sanki hiçbir şey olmuyor. Ağaç aynı ağaç.
Hı.
Ama içeride toprağın altında fırtınalara, zorluklara dayanacak müthiş bir temel atılıyor. Öyle mi?
Tam olarak öyle. İşte o sessiz dönemlerin, o bekleme anlarının amacı bu olabilir diyor kaynaklar. O görünmeyen, derindeki çalışma sırasında sabır gelişiyor, karakter güçleniyor, dayanıklılık artıyor, bilgelik kazanılıyor.
Yani aslında boşuna geçen zamanlar değil kesinlikle.
Kesinlikle değil. Hatta kişisel notlarında senin de altını çizdiğin bir nokta vardı. Zor zamanlar karakteri inşa eder. Bu çok doğru. Bu süreç belki de gelecekte üstleneceğin daha büyük sorumlulukları taşıyabilmen için seni hazırlıyor.
Evet, o notu hatırlıyorum. Şey gibi, bir kasın güçlenmesi için ağırlık kaldırması gibi mi? Önce zorlanıyor ama sonra güçleniyor.
Çok güzel bir benzetme. Aynen öyle. Bir teolojik metinde de benzer bir ifade vardı. Altını çizmişsin. Ağır görevler yumuşak kalplerle taşınamaz. Yani o zorluklar, o acılar kalbini katılaştırmak için değil, güçlendirmek için olabilir.
Yani kırılmak aslında bir zayıflık göstergesi değil o zaman.
Hayır, bu perspektife göre değil. Belki de o kırılma bizdeki sahte olanı, bize hizmet etmeyeni ayıklamak için bir fırsat. Daha sağlam, daha gerçek bir sen inşa etmek için bir yeniden şekillenme süreci. Eski binayı yıkıp yerine daha sağlamını yapmak gibi.
Anladım. Bu gerçekten farklı bir bakış açısı sunuyor acıya ve zorluğa. Peki, tamam, diyelim ki bu süreci yaşıyoruz, o zorlukların içindeyiz. Ama sürekli içimizden bir ses, neden ben, bu neden benim başıma geliyor diye soruyor.
Ah, o neden sorusu. Çok insani bir soru değil mi?
Hem de nasıl? Ve cevap bulamayınca insan daha da yoruluyor. Bu kaynaklar bu konuda ne diyor? Sürekli neden diye sormak yerine ne yapmalıyız?
İşte burada incelediğimiz materyallerde kilit bir kavram öne çıkıyor. Teslimiyet.
Teslimiyet. Bu biraz pasif bir kabulleniş gibi duyuluyor ama yani olan oldu, yapacak bir şey yok mu demek?
Hayır, hayır, kesinlikle o değil. Bu çok önemli bir ayrım. Teslimiyet, pasif bir şekilde vazgeçmek, pes etmek değil.
Tam tersine aktif bir güven eylemi aslında.
Aktif bir güven eylemi. Biraz daha açar mısın bunu?
Şöyle ki, teslimiyet, kontrol etme arzumuzu, her şeyi, her detayı anlama zorunluluğumuzu ve olayların bizim istediğimiz zaman çizelgesinde gerçekleşmesi yönündeki ısrarımızı bırakmak demek.
Yani benim kontrolümde değil ama kontrol eden bir güç var ve ben ona güveniyorum demek gibi mi?
Aynen öyle, tam olarak bu. Hani o gönderdiğin metinlerden birindeki denizci eşi hikayesi vardı ya.
Evet, hatırladım. Kocasının kılıcı boynundayken bile korkmayan kadın.
İşte o hikaye bunu çok güzel anlatıyor. Kadın neden korkmuyor? Çünkü kocasının niyetine, onu asla incitmeyeceğine dair derin bir güveni var. Kılıcın varlığını inkar etmiyor ama o kılıcın ona zarar vermeyeceğine inanıyor.
Anladım. Yani durumun farkında ama sonucuna dair bir güveni var.
Kesinlikle. İşte benzer şekilde hayat fırtınalarının ortasındayken bile durumu yöneten daha büyük bir güce, bir plana, bir sevgiye güvendiğimizde içsel bir huzur bulabiliriz diyor bu kaynaklar. Olayları kontrol edemeyebiliriz ama tepkimizi kontrol edebiliriz ve bu tepki güvenden doğan bir huzur olabilir.
Yani güven, her şeyi mantıkla anlamak zorunda olmamak aslında.
Tam olarak. Güven, göremediğin halde, bilmediğin halde sürecin işlediğine, bir anlamı olduğuna inanmak. Mantığın sınırlarının ötesine geçmek bir nevi.
Bu kolay bir şey değil tabii. Özellikle canımız yanarken.
Elbette değil. Pratik gerektiriyor, niyet gerektiriyor. Ama imkansız da değil. Ve bu bakış açısı o zor zamanlarda tutunacak bir dal olabilir.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan, incelediğimiz notlardan, metinlerden senin için çıkarılacak ana mesaj ne olmalı? Yani şu an bizi dinleyen ve belki de tam o zorlu sürecin ortasında olan birine ne söylemek isterdin? Neyi hatırlamak önemli?
Sanırım en temel çıkarım şu olmalı. Unutulmuş değilsin, geride kalmış değilsin ve büyük ihtimalle cezalandırılmıyorsun.
Bu çok rahatlatıcı bir düşünce.
Evet. Yaşadığın o sessizlik, o zorluk, o planların altüst olması, bunlar senin farkında bile olmadığın bir koruma mekanizması, daha büyük bir amaca hizmet eden ilahi bir hazırlık süreci olabilir. Bir nevi görünmez bir el tarafından şekillendiriliyor olabilirsin.
Peki bu anlayışla birlikte atılabilecek pratik adımlar var mı? Kaynaklarda bu yönde öneriler var mıydı?
Evet, vardı. Birkaç tane somut adımdan bahsedebiliriz. Birincisi, geçmişle savaşmayı bırakmak. Olan oldu, değiştiremeyiz. Enerjimizi oraya harcamak yerine bugüne odaklanmak.
Hı hı.
Geçmişi kabullenmek yani.
Aynen. İkincisi, sonuca değil, şu an elimizdeki göreve odaklanmak. Yani ne zaman bitecek bu diye sormak yerine, bugün ne yapabilirim, şu anki adımım ne olmalı diye sormak. Küçük adımlarla ilerlemek.
Anlık yaşamak gibi biraz.
Evet, anda kalmak ve o anın gerektirdiğini yapmak. Üçüncüsü, geleceğe kontrol etme çabasını bırakıp teslim olmak. O güveni pratik etmek yani. Her şey gilmek zorunda olmadığını kabul etmek.
Ve son olarak?
Ve belki de en önemlisi, en rahatlatıcısı. Yıkılan planlarının, kapanan kapılarının seni aslında farkında bile olmadığın daha kötü bir senaryodan, yanlış bir yoldan kurtarmış olabileceğini düşünmek. O kapanan kapılar belki de seni uçuruma gitmekten alıkoyan kurtuluş kapılarıydı.
Vay canına, bu gerçekten bütün perspektifi değiştiriyor. Yani başarısızlık gibi görünen şey aslında bir başarı, bir kurtuluş olabilir.
Olabilir, evet. Neden olmasın? Bu ihtimali açık tutmak bile büyük bir fark yaratabilir.
Çok teşekkürler bu derinlemesine sohbet için. Gerçekten üzerinde düşünülecek çok şey var.
Ben teşekkür ederim. Umarım dinleyenler için de faydalı olmuştur.
O zaman dinleyenler için üzerinde düşünebilecekleri bir son fikirle bitirelim mi? Şöyle bir soru bırakalım ortaya. Belki de hayatın asıl planı, ulaşmak istediğin o belirli varış noktası değil de, oraya doğru yol alırken o yolculuk sırasında dönüştüğün kişidir asıl önemli olan.
Hı hı.
Yani belki de amaç hedefe varmak değil, yolun kendisi ve o yolda kim olduğundur. Şu an içinde bulunduğun belirsizliğin, sessizliğin içinde bile bir amaç, bir anlam bulma olasılığın üzerine biraz kafa yormaya ne dersin?